Vanuatu Pentekost Adası'nda erkekler tarafından gerçekleştirilen bu törenin iyi bir hasat dönemi sağladığı söylenir. Erkekler ayaklarına sarmaşık bağlanarak uzun tahta kulelerden atılır. Bunun hem bir erkeğin fiziksel sağlığına iyi geleceğine hem de tatlı patatesin hasat mevsiminde iyi şans getireceğine inanılır. Kuzey Kore'de ise çok daha garip bir yasakla karşı karşıyayız. Kuzey Kore'de yaşayan kadınların yirmi beş, erkeklerin ise yirmi yedi yaşının altında evlenmeleri yasaktır. Bu yasak öyle sözlü bir kural da değil, kanunen yasaklanmış. Bunun nedeni ise Kuzey Kore vatandaşlarının evlenmeden önce askerliklerini ve devlete karşı görevlerini tamamlamalarının istenmesi. Tayland kraliyet ailesinin ise kendine özgü farklı bir dili vardır. Öyle ki bu dili bir tek onlar biliyor ve konuşuyor. Onlar dışında Tayland halkı da bu dile yabancı. Çok eskiden beri var olan bu adet günümüzde halen devam etmektedir. Moritanya'da yaşayan insanların geleneklerine göre ise eğer bir kadın evlenmeye karar verdiyse en az altmış ve yüz kilo aralığında olmalıdır. Eğer kadınlar yemek yemeyip kilo almazlarsa da aileleri tarafından cezalandırılıyor. Hindistan'da yemeğe gelen misafir yemekten sonra geğirmezse yemeği vermemiş olarak algılanır. Bunu çok büyük saygısızlık olarak görürler. Siz siz olun, Hintli bir ailenin sofrasından geğirmeden kalkmayın. Endonezya'da bulunan Tidong topluluğunda evlilik sırasında çiftler kalın bir perdeyle ayrılacak şekilde yan yana oturtulur. Tören sırasında damat güzel aşk şarkıları söylemediği sürece gelinin yüzünü göremez. Endonezya'daki Tidong topluluğunda evli bir çiftin evlendikten sonra üç gün boyunca tuvalete gitmesine izin verilmiyor. Bunun evliliklerine kötü şans getireceğine inanılır. Yeni evlilere az miktarda yiyecek ve su verilir ve bu geleneği bozup bozmadıkları aile üyeleri tarafından izlenir. Tükürme pek çok kültürde kabalık sayılırken Kenya'nın Masai kabilesinde selamlamanın ve saygı göstermenin geleneksel bir yoludur. Kabilenin üyeleri selamlaşmadan önce ellerine tükürür. Hatta bunu yeni doğmuş bebeklere ve gelinlere onları kutsamak ve iyi şans getirmek için de yaparlar. Güller dünyanın hemen hemen her yerinde duyguları göstermek için harika bir hediyedir. Bununla birlikte renk seçerken dikkat etmek gerekir. Bazı ülkelerde bazı gül renkleri özel anlamlar ifade eder. Meksika'da sarı bir gül yerine kırmızı gül hediye etmek çok daha iyidir. Çünkü bizim kültürümüzde sarı gül ayrılık anlamına geldiği gibi Meksika kültüründe de ölüm anlamına gelmektedir. Brezilya'nın Sateré-Mawé kabilesinde bir çocuk belli bir yaşa geldiğinde mermi karıncalarıyla dolu eldivenler giyerek geleneksel bir dans gösterisi yapmak zorundadır. Bu tören oldukça zorlu bir olaydır. Çünkü bir mermi karınca ısırığı dünyadaki en acı veren böcek ısırıklarından biridir. Endonezya'nın Güney Sulawesi bölgesinde yaşayan yerel halk, Manene olarak adlandırılan ritüelleriyle tüyleri diken diken ediyor. Bölgede yaşayan aile üyeleri her üç yılda bir ölülerine olan saygılarını göstermek ve onları onurlandırmak için mezarlarını açıyorlar. Açılan mezarlardan çıkarılan ölülerin üzerlerindeki giysiler temizleniyor, gerekirse yenileri giydiriliyor.
Yerel halk üzerinde yüzyıllar geçse bile ölen aile üyelerinin hala kendileriyle birlikte olduğuna inanıyor. Pakistan'da uygulanan bir gelenek ise tamamen damatların sabırlarını ölçmeye yönelik. Bu geleneğe göre damat adayı gelinin ailesi tarafından çok ağır hakaret ve küfürlere maruz bırakılır. Böylelikle damadın ne kadar sabırlı ve anlayışlı olduğu ortaya çıkarılmaya çalışılır. İskoçya'da uygulanan bu geleneğe göre ise gelin adayını evlenmeden bir gün önce çamur ile kirletirler. Daha sonra gelin bu şekilde tüm şehirde gezdirilir. Düğün günü geldiğinde ise gelin aile büyüklerine ayaklarını yıkatır. İskoçlar bu adeti çiftlerin mutluluk yolunda yürümesine benzetirler. Kuzey Kutbu'nda uygulanan bu geleneğe göre ise yaşlanan Eskimo bireyleri yaşlandıkları zaman yakınları tarafından gömülmeyi ister. İntihar gibi görünen bu karar artık iş göremediğini düşünen bireyler tarafından alınmaktadır. Bu kararı alan birey yakınları tarafından canlı olarak gömülür. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.